Şeyma Subaşı ile aşk yaşadığı yönündeki haberlerle gündemden düşmeyen Hakan Sabancı'ya annesinden veto geldi. Hakan'ın Şeyma ile yakınlaşmasına kızan Arzu Sabancı'nın oğlunun limitsiz bir kredi kartına el koyduğu iddia edildi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Sosyetenin ünlü güzellerinden Dila Tarkan'ın düğününde yakınlaştığı ve yeni bir aşka yelken açtığı söylenen Subaşı ile Sabancı'dan iddialara dair henüz bir açıklama gelmedi. Katıldığı İşte Benim Stilim yarışmasıyla adını duyuran Neslihan Doğrusöz, cinsiyet değiştirdikten sonra Sevda Demirel'le aşk yaşamıştı. Demirel katıldığı televizyon programında eski sevgilisi hakkında bomba açıklamalarda bulundu. Söylemezsem olmaz canlı yayınına konuk olan Demirel, Doğrusöz'den neden ayrıldığını da ilk kez açıkladı. Demirel yaşadıklarını şu sözlerle anlattı. Doruk'tan sonra kimse olmadı. Onu çok sevdim. Hayatıma giren erkeklerin en delikanlısıydı. Her şey belden aşağı yaşanmıyor. Lastiği en son Doruk patlattı. Yayın yaptığım mecranın ailesinin sahibi bana hayatım dedi diye beni terk etti. O çok çapkın. Benden sonra da kadınlarla oldu. Alişan 94. Oscar ödüllerinde Will Smith'in sahnede sunucu Chris Rock'a attığı tokadı yorumladı. Kendisine siz olsaydınız ne yapardınız, nasıl tepki verirdiniz diye soran ünlü şarkıcı şunları söyledi. Onlar da farklı. Onlar da namusa bir şey demiyorlar. Böyle bir olaya bir şey dediler yani. Anlamadım. Benim karıma böyle bir şey yapılsaydı yerin dibine sokacak bir cümle söylerdim. Namusla ilgili bir şey söylerse aynı şeyi yapardım. Ama çok da tokatlık bir durum değil. Böyle espriler onlar için normal bir şey. Tokat biraz ağır olmuş ama birisi benim eşime bu şekilde davranırsa tabii ki izin vermem. Onu yerin dibine gömerim. Asla izin vermem. Mustafa Sandal oğlu Yaman'la 14 yıl önce çekilen fotoğraflarını ve yeni pozlarını Instagram'dan paylaştı. Ünlü şarkıcı gönderilerine zaman sadece bir illüzyon. Fotoğrafı sağa kaydırdığın süreyle iki kare arasında geçen zaman aynı bir baba yüreğinde. Olsun, yine de #TBT notunu düştü.
Olur, biraz heyecan olur. Baksana seyirciye, panter gibi duruyorlar. Bak.
Evet. Sahnem olmayınca kafam rahat, güldürme endişem yok çünkü parayı ben almadım. Bir şarkı yaptık. Sonra bunu satalım dedi. Ben dedim ki bunu Mustafa Sandal okusun isterim ben. Yani satmayalım. O da dedi ki oğlum böyle bir şey yok dünyada. Hani ilk defa yaptığın bir şarkı Türkiye'nin en büyük popstarı tarafından okunmaz. Bir deneyelim dedim. Denemedik. Olmaz dedi. Tamam dedim. Sonra 3 yıl geçti aradan. Dedi ki şarkıyı satıyorum ben. Abi Allah aşkına satma, Mustafa Sandal'ı bir deneyelim.
Yok. Sonra Mustafa tamam o zaman bir sorayım dedi. Heyecanla bekliyorum. 5 dakika geçti. Tekin abi aradı, Mustafa abinin menajeri. Mustafa dedi şarkıyı dinledi, çok beğendi. Seni tekneye çağırıyor. Yani yaşadığım en büyük heyecanı yaşadım ama dizginledim. Kendimi ağırdan satmam lazım. Dedim ki müsait değilim. Tekin abi dedi ki ne zaman müsaitsin? Dedim haftaya. Haftaya dedim Musti'nin misafirleri geliyor dedi. Bu sefer geri adım da atamadım. Tamam 3 günde olur da diyemedim. Ne yapacağız dedim. Seni arayacağız dedi. Heyecanla bekledim sonra. Neyse 2 hafta sonra falan gidiyoruz. Bir arkadaşım var. Tek başıma gitmeyeyim tekneye dedim. Hani böyle yani heyecandan ne yapacağımı bilemem. Bir arkadaşım olsun yanımda. Deli gibi mustici bir arkadaşım var. Ahmet diye, ona söyledim. Gelir misin? Gelirim dedi. Heyecanlanma dedim. Ne heyecanlanacağım? O da insan, ben de insan dedim. Bu arada salak bir argüman olamaz. Yola çıkacağız. Sabah Ahmet yok. Ahmet evde yok. Arıyorum arıyorum açmıyor. En son geldi, tıraş olmuş. Berbere gitmiş. Ütü almış eve. Gömleklerini ütülüyor falan. Bir bavulla geldi Ahmet. Yani kocaman bir bavulla geldi. Çünkü adam 2 günlüğüne tekneye çağırmış. Biz bir bavulla gidiyoruz. Teknene çökeceğiz der gibi. Estağfurullah. Böyle bavulla geldik. Biz burada kalacağız bir müddet gibi geldik. O bot da bizi tekneye taşıyan bot tabii sallanıyor. Teknede biraz büyükçe bir tekne. Tekne sallanmıyor. Mustafa Sandal teknesi büyük oluyormuş. Orada ben tabii hani çok şeyindeyim, hani mutluluğundayım işin ama bir an şöyle bir şey gördüm. Ahmet bavulu Mustafa Sandal'a uzatmış. Mustafa Sandal Ahmet'in bavulunu alıyor. Ahmet de geliyor de Mustafa abinin omzunu tutmuş. Birileri de Mustafa abinin belinden tutuyor çalışanlar. Abi düşme diye. Ya sen arkadaşım Türkiye'nin en büyük starına bavul uzatamazsın. Ahmet bir. İkincisi bu adama da söyleyeceklerim var. Sen de star olduğunun farkına var. Bavulu alma. Sen niye hakikaten bizi orada adamlarına dövdürüp niye göndermedin? Çünkü gerçekten onu yapsan gene anlatacak bir anı olurdu biliyor musun? Vallahi hava atardım. Mustafa Sandal bizi bir dövdürdü diye anlatırdım biliyor musun? Adam tam bir... Eyvallah sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Sonra gerçekten yani abim gibi bir şey oldu. Gündelik hayatta normal bir baba. Yani dışarıdan bir star. Yani benim için Michael Jackson neyse Mustafa Sandal o. Blood on the Dance Floor ve işte jest oldu. Eyvallah. Bu tabii ona sana alkışlar. O şekilde büyüdüm ama gündelik hayatını görünce de yani şaşırıyorsun. Çünkü gündelik hayatta star olarak yaşayamıyor ya. Hani oğlu baba iPhone 12 al diye ağlıyordu.
Ve bir saat boyunca yolda bir saat boyunca iPhone 12 baba iPhone 12 diyor Yaman. Mustafa abi de diyor ki oğlum daha Türkiye'ye gelmedi. Ve buna ikna etmeye çalışıyor çocuğu. Şunu düşündüm, şu çocuğu omzundan tutup sallasam da. Çocuk senin baban Mustafa Sandal lan. Sus amına desem yani. Pardon. <laughs> Eyvallah. Eyvallah. Evet, biraz şanslı bir insanım. Yaptığım ilk filmi Nuri Bilge Ceylan'la yaptım. Yaptığım ilk şarkıyı da Mustafa Sandal'la yaptım. Sadece en iyilerle çalışırım diyebilirim. <laughs> Eyvallah. Sağ olun.
Çok sıkıldım, bunaldım. Hadi söyle neredesin? Bana şimdi ilaç olurdu sohbetin. Gel hadi dön bana tekrar. Tekrar. Şimdi her şey farklı. Tekrar, tekrar. Şimdi tekrar sev. Tekrar, tekrar şimdi sen lazımsın.